5 saniye kalp, 4 saniye flash var mı? Flash var mı? Flash var mı? Flash varsa niye geldim?
Var abi var. Teleport.
Gerizekalı.
Hiç sıkıntı yok abi. Ben de flash atacağım.
Hop kalp attım. Keser miyiz?
Abi çok kaliteli bir kartı.
Keseriz. Al şunu. Mükemmel o geri zekalı. Hay alma. Alma, level 9 olacağım. Alma. Ağzına sıçarım senin.
<laughs> Aa abi.
Bekle. 5 saniye kalp. 5 Aa! Artı bana 5 ekleyin. Çünkü benim takımda Garen Forwin var. Bak ilk başta Q'yu açıyoruz. Crystal'ı görün hemen bir maçımı. Ghostlayın. Bak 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 bak. Hop hemen bak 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 bak. Biliyorum bak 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 bak. Böyle yapıyor da. Bak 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 bak. Hop ben en son Evelynn oynadığımda abi şey oluyordu. Sen söyle. W açıyorduk. WQ'yu patlattığında evet değişmiş mi?
Evelynn daha değişmemişti abi.
Bak W kalp bırakıyordu. Bırakıyor. Halen daha bırakıyor arkadaşlar. Hop.
Gayet güzel abi.
Aman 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 nasıl oynuyorum ya. Bak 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 bak.
Abi yani keşfedilmemiş bir Evelynn oyuncususun abi.
Of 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 of. Ne kadar iyi oynuyorum lan bu Evelynn'i. Hop hemen bir Q.
Abi golemleri bir anda kandır abi.
Hemen bak kayıtlaya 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 kayıtlaya. Bak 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 bak. Hop ilk gancı bak. Evelynn aldım ya. Hemen ilk gancı aldı takım. Bir moral bu arkadaşlar.
Kayıtlamayarak almaya çalış abi. Kandır golemleri.
Kayıtlamayarak alıyorum hemen. Hemen kayıtlamayarak alıyorum abi. Hop.
Al bakalım abi. Hop.
Hop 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 hop. Kayıtlamadım, aldım.
Gayet güzel abi.
Soner sen de öğren bunu. Nasıl oynuyorum kardeşim?
Ha, zayıf ormancılar senin gibi oynayamaz abi.
Güzel oynuyorum ama değil mi? Ne? Soner sen konuşma Soner. Sen konuşma Soner. Abi bunu geri geri alıyoruz ki bak canımız doluyor. Bu taktiği kimse bak Kristal'ı izleyin, o da şimdi aynısını yapacak. Benim yayını ghostluyor Kristal. Maçı ghostlamayı geçti artık arkadaşlar. Direkt yayını ghostluyor. Ne gitse diye o da bir düşüncelerde.
Karşıda Shyvana oynuyor değil mi abi hatta?
Hayır, hayır oynamıyor. O da Evelynn oynuyor şu an. O zannediyor ki Barış ne gidecekse ben de onu giderim der bak şu an.
Ha.
Böyle.
Abi o zaman yoksa paralel evrende aynı anda Evelynn mi oynuyor?
Bak 40 paralel evrenin aynı anda Evelynn oynuyoruz. Evet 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 evet. Bak E'ye basılı tutunca bir anda arkasına geçiyoruz abi. Hop bunlar bilinmeyen taktikler.
Bir anda abi hop. Gayet güzel abi.
Bak iki potumu daha içmedim. Yani bu bir armağan ya. Lütuf lütuf.
Abi artık bilinen taktik oluyor ama sen öğretmiş oldun.
Bak şimdi taktik şu. <laughs> Maviyi almıyoruz. Tamam mı? Hareketi iyi izle. Hareketi kes. Önce bunu alıyoruz abi. Kalbi bırakıyoruz.
Bir anda abi kandır şeyi.
Bir anda bunu hayvan gibi vurmak için bak E ile de girebiliriz arkadaşlar. Çok doğru bir karar. O Q'yu görmediniz.
Abi onu bir anda saldırmayı bırak. Kandır onu maviye dön.
Hemen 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 geliyorum tapa.
Ha.
Tapa gidiyorum.
Abi kestik gel gel.
5 saniye kalp. 4 saniye flash var mı? Flash var mı? Flash var mı? Flash.
Var abi. Var.
Varsa niye geldim geri zekalı?
Teleportu da var abi. Hiç sıkıntı yok abi. Ben de flash atacağım.
Hop kalp attım.
Abi çok kaliteli bir kartı.
Keser miyiz? Keseriz. Al şunu. Mükemmel o geri zekalı.
<laughs>
Dünyanın en kötü oyuncususun ya.
Abi bitirme, teleportu var abi.
Abi Atakan'ın yaptığı olay şu. Ben niye burada ittiriyorum şimdi? Bu taktik arkadaşlar. Onun teleportu var.
Abi hiç sıkıntı yok abi.
Lane'i itiyoruz şu an. İtemiyoruz.
Gayet güzel bir taktik abi.
Gayet güzel.
Hiç sıkıntı yok.
Şimdi Atakan neden oyunu kazanıyor, ben kazanamıyorum? Bu soruyu soracaksınız. Abi madem bir e-spor oyuncusu olduğundan dolayı benim haddim ananı avradım. Bak senin yüzünden öldüm ya.
Aa geldim abi. Geldim abi dayan.
Senin yüzünden öldüm.
Çarpat abi.
Kaç abi?
Senin ben hayatına var ya, hayatına sokar.
Aa,
Bak mesela diyeceksiniz ki abi neden maviyi almadın? Bunlar bir taktik. Mavimi almıyorum çünkü şu an mana ihtiyacım yok arkadaşlar. Karşı rakibi korkutmayacağız. Bak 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 bak, hareketlere bak, hareketlere bak, hareketlere bak, hareketlere bak.
aynen öyle abi.
Şimdi ona bir kalp bırakıyoruz.
Bir anda abi hop. Hop.
Hop. Evet, sıçtık.
Ejderha geldi abi.
Dön ona, dön. Ya dönsen ona. Üf. Gel lan buraya. Gel buraya. Ne oldu aslan parçası? At şunu, çek şunu arkaya. Helal olsun ya. Mükemmel bir çekiş. Tam W attım. Onu kayıtladım. Bak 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 hop. Gel lan buraya. Aa!
Gayet güzel abi.
Bu kadar da iyimser bir adamın kili de böyle salarım.
Çok güzel kandırdın.
Gördünüz değil mi kili nasıl saldım isteyerek, benimseyerek.
Abi ne zaman geliyorsun?
5 saniye sonra W'm açılıyor.
Tamamdır abi. Ben kandırıyorum adamı. Çok fena kandırdım abi.
Bir görünmez oldu lan benim karakter.
Aa abi. Yoksa görünmez bir geyik mi açar abi bana?
Ananı avradını kesti seni, o kesti onu. Attım W.
Çok güzel abi.
Hop.
Ha, vur abi artık.
Ulti atsana şuna. Ananı avradını, ulti at artık ya. Ya çocuk senin, yemin ediyorum Atakan'ın takımında senin gibi adam olsa nasıl kazansın ya çocuk.
Abi yani. <laughs> Abi gene zayıf oynadın, o ulti neydi?
Ölüyordum çünkü. Adalet diyene kadar sen geberdik.
Abi nasıl? Abi kilimi de çaldın ya. Böyle oynanmaz ki oyun.
Ben Azerbaycanlıyım, başlıyorum gelecek hafta videolara. O Azerbaycan değildi.
Aa abi yardım et. Öldüm abi.
Bak mesela.
Jungle farkı.
Gördün mü? Bak bak bak.
Abi. Abi kandırdım adamı. Çok fena kandırdım abi.
Benim orada olduğumu düşündü adam. Anladın?
Abi ama şey yaptı. Senin gibi oynadı orada, ultiyi kaçırdı abi. Kaçtı ama şey. Şafak gibi oynadı abi.
Bu kadar iyi bir oyuncu olmayı ben de istemiyordum Emir. Ciddi anlamda.
Abi adam Şafak gibi oynadı abi.
Ben de istemezdim. Ben de istemezdim. Tapa gidiyorum gene.
Bekliyorum abi gel. Aynen aynen abi gel. Çok fena bir. Aa abi duvarını kandırdım adamın.
Aptal.
Yakala abi. Hop.
Attım ultiyi, sen de at.
Hop.
Tamamdır.
Azade.
Bak gördün mü, bir de kill salıyorum bu çocuğa. Bak farmı salmıyor bana.
Abi.
Ayıp ama işte. Bak bak farm alıyor daha da. Al lan. Almazsan şerefsizsin çocuk.
<laughs>
Yardım et de şu adamın ormanını şey yapalım. Böyle temizleyelim, düz edelim.
Tamamdır abi.
Al şunları. Alırsın değil mi? Ben bu adamın diğer rate'ine gidiyorum.
Aldım aldım abi. Hiç sıkıntı yok.
Güzel. Gördünüz mü? Shy adeta çıldırıyor arkadaşlar. Adeta çıldırıyor. Ne adam nereden bilsin? Crystal gibi oynayan bir şeyi var ya. Evelynn var şu an ormanda. Ne yap? Hay alma. Alma, level 9 olacağım. Alma. Ağzına sıçarım senin.
<laughs> Aa abi.
Bekle. 5 saniye kalp. 5 saniye. Aa! Gördük gözüktük.
<laughs>
Ay bu ne? Dans edeyim biraz.
Aa topa gel abi. Kandır adamı, topa gel bir an.
Nasılım arkadaşlar? Evelynn performansını beğendiniz mi? Atakan mı ben mi? Bakın gelin abi. Bakacağım onu da, ama onu bir de şeyi düşünün. Artı bana 5 ekleyin. Çünkü benim takımda Garen Forwin var.
<laughs>
Sana aldırır mıyım onu?
Abi adam aldırmadın. Ben almıyordum. <laughs> Bak abi seni toksik diyor adam. <laughs> Abi işte bir anda takım düşmanı yaptım seni. Abi ama tepki vermen lazımdı senin. Kaptan şey diyordu. Mavim nerede benim diyordu.
Ben mavim nerede benim demiyordum gerizekalı. O kaptan mavinin alındığını görmüyordu. Ben tam ekran seni izliyordum böyle.
<laughs> Abi ben çaktırmadan alıyordum ya. Nasıl fark ettin onu?
Ben gerçekten bir şey demiyorum ya.
<laughs>
Çaktırmadan alıyormuş bir de. Oğlum o tapa gidip o adamı ölürdüm de neyse yapmayacağım şerefsizlik.
Abi hiç sıkıntı yok. Avans severim yani.
Oğlum artık benim base atmam lazım ya.
Abi yok ya, ben böyle zayıf bir oyuncu görmedim. Adama korkak yazıyorum abi. Hala
Covert bir yazıyor. Adama korkak yazıyorum hala daha yazıyor.
gelmiyor abi yani. Korkak adam.
Bak benim gelişimi keseceğiz o adamı.
Tamamdır abi. Büyük harflerle yazıyorum ben ona.
Barış Sani ananı flash attı.
Belki dalar bana.
Gir. Gir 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 gir. Buradan gir.
Girdim abi, girdim. Tamam abi.
Atarsa da böyle ölürüz. İkimiz ölürüz. Çık.
Ölmez ölmez, ben kandırdım abi onu.
Bekle. Duvara vuracak. Duvara vuracak. Manası yok.
Vursun abi, W'm var.
Sen gelsene ya şey buraya gel. Hayır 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 hayır. Onu ölme. Hop! Gel buraya.
Bunu aldık abi tankla.
Kalp attım.
Çok güzel kalp abi. Hop. Gayet güzel abi.
Tamam.
Bir anda kandırdık.
Gel lan buraya. Hayır. Oh, öldü öldü güzel. Nasıl çıkacağız buradan? Ben buradayım. Aa onu da kesti lan. Ananı avradını.
Ya milyonlar anam.
Nasıl abi? Gördünüz mü? Nasıl oynadığımı? Evelynn dediğim böyle bir karakter. Bak şimdi bir de bakıyoruz şeye, Atakan'a. Bakacağız Atakan'a. Ha? E-spor oyuncusu eski. Bir dakika bakıyorum Kristal'e.
<laughs> Kaptana zayıf takım gelmiş abi, skor tablosuna bak.
Dur dur dur. Kaptana bakıyorum abi.
Sağ üstteki skor yerine bak sadece.
Twitch. Hep beraber görelim. 3-4-2 oynuyor arkadaşlar. Bak 3-4-2 gördünüz mü? Benim bu iyiydi yapamadı. Lich Bane falan kasmış.
Takıma baksana abi, sağdaki skor.
6'ya 20 dayak yiyorlar. 4 çık.
<laughs>
Şimdi bana ben kaça kaç bitirdim? Hemen bakayım bir saniye arkadaşlar. Ben 3'e 2 oynadım. Ama bana artı 10 ekle. 13'e 2 oynadım ben bu oyun. Şu Garen Forvin Salah'ıyla oynadım. Bakar mısın arkadaş ya?
Aynen öyle. Ah.
Böyle bir şey yok ya. Honorladım seni.
Enerjim kalmadı abi artık ya bu oyunculara.
Benim de enerjim kalmadı. Karşımda 123K kartuş geldi abi. 356K Kate geldi. Ananın nikahı.
<laughs> Gördüm abi.
Gördün mü?
Tepki vermiyorum ben.
<clears throat> Oğlum.
<laughs>
<clears throat> <laughs> 2.1 milyon.
Seni şaşırttıysa demek ki doğru oynar yani.
Öl lan. Tamam öldün oğlum. Niye attın ki onu? Ben diyorum sana çok saçma, dengesiz oynar kardeş adam. Böyle bir şey yapmaması lazımdı yani, anladın?
Abi dünyanın en iyi Garen oyuncusu olabilirim ben.
Allah'ım Allah'ım, nasıl sen nesin sen ya?
Dünyadaki abi en iyisi ama yani normal
Garen
Başka bir manyak senin gibi Garen oynamıyor ki çünkü.
abi bak yeryüzündeki en böyle hani
Götü kalktı.
demek ki
yok abi
Double
Garen oynar.
yani en
kill, double kill aldı ya tapta, götü kalktı.
Ama yani şeydir demek ki hep Garen oynar.
abi hani daha iyisi yok, anlatabiliyor muyum?
Tamam. Geri dön istersen, geri dön. Şu an üstünlüğümü vurdum ya. Düşsün düşsün, istediği kadar düşsün. Bende de muspet var mı? İki tane de peksemet var benden lan. O muspet bassa benim kadar can dolduramıyor. Bir takasa girdiğinde 2-3 defa düşünmesi lazım bu adamın. Belli bir yere kadar takasa girebilir benimle. Belli bir yerden sonra kaybeder. Ananın nikahıymış. <laughs> Ananın nikahıymış senin. Hayır hayır hayır. Onu ölmek Onu al ama ya. Şunu ölmek istemiyordum. Doğruyu bildim. Sola doğru tıkladı en son. Bu level 6 olduğum an senin kafanı koparttım. Çok çok değişik, çok. Anlayamıyorum. Uğraşmayacağım, botu deneyeceğim. Eğer şurada patlangaç varsa tamam. Yok yok, sıkıntı yok arkadaşlar. Gel bakalım buraya. Ama olmadı o. Çok güzel. Onu da bir deneyin ultiyle. Hadi oğlum. Tamam oradan sen al. Oo Kit. Güzel. Baksana attığı zincirlerin maddi manevi hiçbir hesabı yok abi. Senin en azından illüzyonlu flash attı. Hak etti kardeş ölmeyi bu arada çocuk. Hop alameti açtı. Çok güzel be çocuk. Bir kuleciyi biz aldık. Tamam. Yeter, o alır herhalde kule. Almadı. Hayır ama, hayır ama. Ey!
Yandık. Son vuruşu atmasaydı kurtar dedim. Madem trollüyorsun Emir. Emir ses versene. Nasıl item ama? Emir.
Efendim abi.
Nasıl bir item?
Abi gördüğüm en güzel item olabilir ya şu ana kadar ki.
O Fiora kill almadı diye bu arada kastım. Güzel.
Abi çok çok mantıklı bir item abi. Ben şu ana kadar görmedim yani bundan mantıklı bir item. Abi bak mesela adam oyunu counterladın abi. Kandırdın oyunu bir anda. Sar vuramıyor abi sen.
Hasar vuramıyor gerçekten çocuk.
Abi, abi çok fena counterladın oyunu.
Çocuk <laughs> 209 vuruyor single target'e çocuk.
Abi yani.
Geldim.
Abi gördüğüm en mantıklı item ol.
Geldim.
Gel abi. Gayet güzel abi. Bunu da aldık abi gel.
Vuramıyorlar ki abi bana. Şu an şu dağ direkini de almak istiyorum ama.
Abi sen önden gir ben geçeceğim adama. Gir abi.
Hadi oğlum. Ölmek istemiyorum ya. Beni niye baitliyorsun?
Abi küm yok ha kestik işte abi adamı.
Allah Allah. Beni gebertecek ya gerizekalı. Buzdağın değil abi. Adamlar iki tane yedisi kasmamış. Direkt ruh gömleği çektim. Adamlara psikolojik baskı yaptım kardeş. Anladın? Ruh gömleğini gösterdim. Adamlar dedi ki oğlum biz milletin dalga geçtiği adam mı olacağız lan dedi. Bu hareket, bu taktiği de kimse bilmez bu arada. Nasıl gözükmüyorsun?
Bir anda abi.
Bir dakika şöyle gözüküyor. Şöyle gözükmüyorduk değil mi? Aynen. Şu şekilde. Yok gözüküyorum. Vurma gelip vurma ha sakın.
Aa abi kurbağa oldun abi.
Ya. Çekil çekil.
Abi kurbağa oldun abi.
Çekil. Çekil.
Abi kurbağa oldun.
Ya saklan şuraya be. Bir şey deneyeceğim.
Ha saklanayım abi.
Al işte.
Ne oldu?
Abi kurbağa oldun.
Hasarı engelledim. Bekle bekle saklan saklan.
At abi onu.
Dur gelecek bize. O bunu kesmeye gelecek bekle. Görmedi beni görmedi beni. Görmedi beni bekle. Nasıl? Hop!
Abi görmedim abi.
Kandırdık. <laughs>
<laughs>
Adam kaçtı gerizekalı. <laughs>
Abi.
Bana vuruyordu yanlışlıkla.
<laughs> Gözükmüyor mu abi gerçekten?
Ulan ne mal adamlar var ya. Gözükmüyorsun gerizekalı. Haritadan bakarsa görüyor seni.
Aa. <laughs>
Ha şurada ward varmış ama seni görüyordu zaten, sıkıntı yok.
Böyle yaklaşacak.
Aha. <laughs> Ne yapıyor bu bal ya? Öl lan. Aa! <laughs> Bir anda kandırdım.
E mi bastın abi?
Bir anda kandırdım. O da fark etmedi bu arada. İçinde gidiyordum çünkü. <laughs> Surrender verdiler.
<laughs>
<laughs> Psikolojik taktik üzerine taktik. Elmas yazmış hayvanlar. Ulan be. Of of. Abi adam anlayamıyor. Orada redin içine gidiyordum bu arada. O da fark edemedi. Ha? Abi orada oğlum böyle taktikler lazım. Fizz'de biz bunu zamanda yapıyorduk. Nidalee'nin kurtlarıyla yedirmişliğim de var. Nidalee olup kurdun ortasına geçiyordum. Gene yediriyordum. Adam haritaya bakmadığı sürece anlayamıyor sizin olduğunuzu arkadaşlar. Bu ne oğlum? Bu ne ya?
Abi Zed'le Kha'Zix'in ısılık puanına bak sadece.
2.3M Z 2.6K Kha'zix ne ya? Ya oğlum siz işsiz misiniz? Gerçekten nasıl manyaksınız kardeş? Ben de geçmişim burada meta piki falan denemeye çalışıyorum. Ben orman alıyorum. Boku yedim ya. Ya ben boku yedim yani bu oyun. Beni unutun aga bu oyun. Oğlum 2.6 milyon o kadar oynayıp yani bir şey yapamamak ne bileyim yani ya. Kral nasıl bir şeysiniz siz? Hop. Geldim abi. Sena'yı cezalandır. Sen ölsün abi. Bana asist vermemek için her şeyi yaptım o çocuk. Gerçekten. Helal olsun keserse. Adam Anivia haliyle Zed'i kesti. Well played anasını avradını. 2.3 milyon Zed'i kesti bir daha. Emir sana doğru geliyorum ya. Gromp almayacağım. Hayır. Ölmedin, güzel. Devam edecek mi o?
Hiçbir şey yok abi sıçrası. Benim canım yenilenecek yavaş yavaş.
Kesemem ki.
Sisilersin abi, belki Ignite ulti falan atabilirim. Ama W'su çok iyisin abi. Daha temiz oynayamazdın orayı.
Güzel. Devam et.
Ben base atacağım abi zorlamadan.
Ben artık işi abarttım. Counter Jungle'a falan girdim ya. Bu öldüm büyük ihtimalle. Benim burada olduğumu fark ettiler diye düşünüyorum.
Yetişemez abi orada. Yok mu abi Andre'de ulti atman?
Nerede bu Zed o zaman? Aa, beni arıyor ormanda. Dur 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 dur.
Fok combo atarsa keser abi ama dikkat et.
Hadi be.
Aha.
Lol. Şunu da al o zaman. Şunu da al.
Abi çok temiz oynadın, eline sağlık.
2.35 milyon bizi ilgilendirmiyor kardeş. Güzel. Zed'i bitirdik abi. Güzel.
Topa bir daha gidebilir.
Topa bir daha gidemem. Büyük ihtimalle ikimiz de alır. Ward falan attı. İçimizden geçer. Benim şu an şu ormanımı dönmem lazım. Ciddiye al bu oyunu. Emir bir şey yeme Allah aşkına ya. Sen yeme. Hort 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 hort.
Abi o kadar geliyor mu siz?
Evet.
Harbi mi abi? Tamam abi, son bu.
O neydi abi, o işin ultisi neydi? Ama bu öldü. İnşallah yampiri vardır. Emir!
<laughs> Abi son son.
Mikrofonunu kapat be.
Abi elim yağlı ama kapatamıyorum. Tamam abi bitti. Daha yemeyeceğim.
Kha'Zix
Girdik abi. Sen şunları bir al.
Abi şaka mısınız ya? Cidden şaka mısınız? Onu kesemediniz mi? Ciddi misiniz abi? Ya bir adamı kesemediniz mi orada anasını satayım? Really? Ya bende de hata var. Ben Aynen onu kesmesi lazım. Oğlum sen kimsin ya? Oğlum sen 2.3 milyon Zed'i dövüyorsun. Eşek de ayağa çektin artık. Bir sakin ol ya. Cana. Şşt, oğlum.
Bize kaz yazar üstünde.
Yiğidim. Öyle vurma vallahi vuruşun yiğitleri korkutuyor. O öyle değil değil mi? Ama benzer bir laftı ama. Bunun yanına gel.
Adam var.
Böyle oynanır ama öl artık.
Skatla mı atar o? Aptal.
Scuttle'dan sektirdim ultimi. Ha o da bende kaldı. Güzel güzel güzel. Daha ne yapayım? Extrinker vardı. Hadi hadi.
Kesin.
Ama senin eş atacağın ultinin elinin ayarını ben ya. Zor oyun. Çok zor oyun.
Çok çok çekişmeli gider.
Oğlum adamlar da mainlerini çekmiş. Vlad'da teleport var işte. Tek zayıf noktamız bu çocuk. Geliyoruz size doğru. Eşurti eşurti. Tamam kestik bunu kestik. Ultiye gerek var mıydı? Hayvan. Koşuyorum oraya doğru.
Yani adamlar bıraktı abi aslında. Böyle olması daha iyi.
Hadi be. Teleport attı, teleport attı.
O TP. Teleporta dönelim.
Vlad'a fokuslayacaklar.
Ya ananın. <laughs> Ya
Geldik.
Oradan onu öldürdü.
of. Abi
Bu gitti en azından. Tamam.
disgusting ya. Ben niye kendimi feda ediyorum ki orada?
Aha öldürdü eşeğini.
Oy çok iyi oynadın abi.
O Kha'Zix'i gerçekten deli edesim var bu arada var ya. Baron abi, baron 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 go baron. Abi Anivia'mız var. Baron'da hayvan gibi bir DPS yaparak. Go baron anında. Anivia'nın mavisi var mı üstünde? Var. Tamam baron bizde. Aa Uzet de vs atıyor şu an. Çok güzel. Oğlum takımımıza kim geldi böyle anasını satayım? Bu kimmiş kardeş? Madem 1365 senede sen nerelerdeydin ya? Al kardeşim maviyi. Yarasın. Koçum.
Trollemeye başladı.
Satışı koydun kardeşim bir tık.
Abi Kha'zix embesini beklemiş çünkü Reis şeyde.
Tamam o öldü.
Ama yani bitmiş zaten.
Güzel. O da öldü. Anivia'yla oğlum efsane bir hareketimiz oldu orada. Helal olsun. Gerçi ben bir şey yapmadım. Anivia stun'ı koydu.
Abi bu ünlü bir Alevi oyuncusu, biliyor musun bunu?
Kim ki bu?
Twitch'te 8000 izleniyor abi şu an.
Ciddi misin?
Yok da abi <laughs> değilim. Niye ciddi olayım?
Aptal ünlü bir Anivia oyuncusu tek Frogen var benim bildiğim kadarıyla çünkü.
Yok değil abi, salladım.
Oy. <laughs> 300 tane büyü yedi adam kafasına. Tamam çıkabiliriz. Çık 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 çık, go back. Emir sen niye gidip ölüyorsun sürekli?
Abi hiçbir fikrim yok ya.
Neden Emir? Oyunu kaybedelim falan mı istiyorsun oğlum?
Ah.
Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Öl lan. Ölmen lazım artık. Al şunu da. Tamam şunu da al.
Çok güzel bir ulti geldi.
Öl lan. Öl. Öl artık. Öl. Öl, öldü. Öldü. Can basmasın ama. Ulan çok güzel oynadım ya.
Tamam.
Adam ultire multire ayakta tuttu. Aa flash'ım vardı bizim eşin. Piçe bak. Ben ne yapayım kardeş orada? Adamı 3 defa stunladım anasını satayım. 3 defa adamı stunladım. Ama cidden Brand Jungle bayağı iş yapıyor bu arada ya. Ben bayağı bayağı beğendim Brand Jungle'ı. Oynanıyor yani sürekli bir şekilde.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun geri zekalı sen? Öl ya. Üf. Hareketlere bak. Yani 2.6 milyon kasmışsın, daha da beni tekleyemeyeceğini öğrenmemişsin orada.
<laughs> Bir anda kandırdın abi adamı.
Oğlum Zonya'm var, ebem var, nikahım var, hayır maskem var. Nasıl yani bu kule bana vuruyor ya şu an? Bu kule bana... Tamam. 7 ostanı. Tamam.
Çok iyi abi.
Hele şükür ya. Şu Zed artık birini kessin ya bizden. Allah'ım çok kötü. Çok kötüler ya.
<laughs>
Oo adamın yazdığını gördün mü? Biraz daha diyor spamla şey. Emotion. Şeye Zed'e. Sürekli herhalde midde şey yapıyor. CTRL 6 falan yapıyordu.
Elim mi yazdı?
Oyun sonuna kadar hiçbir şey söylemedi.
<laughs> Biriktirmiş abi işte.
Well played abi. Yani şu an Galen Forbin'e veremem bunu.
Güzel oynadı ya, sıkıntı yok abi.
Sıfır leveldesin gene.
21K vurmuş, 18K ben vurmuş zaten. Brand Orman'ın piklenme 2.7M Kha'zix, 2.3M Z But 0 Brain. Anasını satayım.
<laughs>
Yemin ediyorum 0 brain. Yok böyle bunun ötesi yok kankalar. Anime OTP. Ama yok Smurf'te değilmiş yani çok. 99 win. Belki hesabı demirden falan aldıysa olabilir. Dayak yediği oyunlar varmış ki Fizz'e karşı çok güçlü bir karakter değil. Ama neyle dövmüşler bunu? Eko falan dövmüş bunu. Ben uzun zamandır böyle temiz oynayan bir adam görmedim bu arada.